Milyoner, hizmetçisinin engelli oğlunu koruduğunu fark eder ve gerçekle yüzleştiğinde şok olur. Murat Yılmaz, hiç beklemediği bir anda hizmetçisinin oğlunu kendi karısından koruduğunu keşfetti. İstanbul'un sıcak bir Eylül akşamında, Boğaz'ın serin esintisi Beyoğlu'ndaki asırlık çınarların yapraklarını hafifçe sallarken, Murat iş toplantısından erken dönmüştü. kırk yedi yaşındaki bu adam, Türkiye'nin tekstil sektöründe üç fabrikayı yöneten bir iş insanıydı ve ailesinin şirketi İstanbul'da tanınmış bir markaydı. Genelde akşam saat sekizden önce eve adım atmazdı. Beyoğlu'ndaki tarihi köşkün garajına siyah Mercedes'ini park edip motoru kapattığında arka bahçeden gelen hararetli sesler dikkatini çekti. Biri tanıdıktı, sekiz yıldır evlerinde çalışan hizmetçi Ayşe Kaya'nın sakin ama kararlı sesi. Diğeri ise daha tiz ve öfkeliydi. Bu yirmi sekiz yaşındaki ikinci eşi Zeynep'in sesiydi. "Yolundan çekil Ayşe, artık onun annesi benim," diye bağırıyordu Zeynep. "Saygılar hanımefendi ama küçük Ali'ye güneş iyi gelmez. Doktor uzun süre dışarıda kalmaması gerektiğini söyledi," diye yanıtladı Ayşe, sakinliğiyle şaşırtarak. Murat sessizce yaklaştı ve bahçeyi çevreleyen taş duvarın ardındaki mor salkımların gölgesine saklandı. Gördüğü manzara ağzını açık bıraktı. elli iki yaşındaki Ayşe, gri saçları sade bir topuzla toplanmış, on iki yaşındaki oğlu Ali'nin tekerlekli sandalyesinin önünde dimdik duruyordu, Zeynep'e karşı bir kalkan gibi. "Bu çocuk şımartılmaktan vazgeçmeli. Bizim zamanımızda çocuklar bütün gün mızmızlanmazdı," dedi Zeynep, tekerlekli sandalyeyi akşam güneşine doğru itmeye çalışarak. "Hanımefendi, lütfen, Ali mızmızlanmıyor, sadece sıcaktan rahatsız olduğunu söylüyor," diye karşılık verdi Ayşe, sandalyenin kollarını sıkıca tutarak. Ali, babasına benzeyen büyük ve etkileyici gözleriyle, korku ve minnettarlık karışımı bir ifadeyle yukarı bakıyordu. İki yıl önceki araba kazasından beri annesini kaybetmiş ve bacakları felç olmuştu. O zamandan beri daha sessiz, daha dikkatli bir çocuk olmuştu. "Ayşe abla haklı, anne Zeynep," dedi Ali ince bir sesle. "Doktor Demir, ilaçlar yüzünden cildimin çabuk kızardığını söyledi. Bana karşı gelmek küçük," diye sesini yükseltti Zeynep. "Dünyaya alışmalısın. Ömür boyu gölgede saklanamazsın." Murat'ın kanı dondu. Zeynep'le ilk eşi Elif'in ölümünden sadece bir yıl sonra evlenmişti. Ali'nin bir anne figürüne ihtiyacı olduğunu düşünerek. Ama son aylarda genç karısının oğluyla olan sabırsızlığını fark etmeye başlamıştı. "İzin verin hanımefendi," dedi Ayşe. "Eğer beyefendi bunu bilseydi..." "Murat burada değil, olsa bile beni haklı bulurdu. Çocuğun tüm yetkisi bende, bunu o söyledi," diye yalan söyledi Zeynep, tekerlekli sandalyeye daha da yaklaşarak.
O an Murat, bitkilerin ardından çıktı, yüzü ciddi, yumrukları sıkılı. "Demek buradayım Zeynep ve bu tam yetki meselesini merak ettim," dedi. Ardından gelen sessizlik keskin bir bıçak gibiydi. Zeynep'in yüzü soldu, Ayşe rahat bir nefes aldı, Ali ise haftalar sonra ilk kez gülümsedi. Ama Murat'ın bilmediği bu bahçedeki tartışmanın ailesiyle ilgili çok daha derin sırları ortaya çıkaracağıydı. Ayşe'nin yıllardır sakladığı, doğru anı beklediği sırlar. Ertesi sabah Murat hiçbir şeye odaklanamıyordu. Beyoğlu'ndaki ofisinde Galata Kulesi'ne bakarken gözleri manzarayı görmüyordu. Dün gece Zeynep'le yaptığı konuşma gergin ve sarsıcıydı. Zeynep bağırarak Ali'yi bir yük olarak gördüğünü, Murat'la sadece para ve statü için evlendiğini itiraf etmişti. yirmi sekiz yaşında bir kadın bir dulun aşkı için mi evlenir sanıyorsun? Rahat bir hayat istedim Murat, bir engellinin bakıcısı olmak değil. Sözler hala kulaklarında yankılanıyordu. Sabah saat on birde Murat oğluyla gerçekten ilgilenen biriyle konuşması gerektiğini hissetti. Eve telefon açtı ve Ayşe'yi ofise çağırdı. Bir saat sonra Ayşe, maun masasının karşısındaki deri koltukta oturuyordu, elleri kucağında kenetli, ciddi bir ifadeyle. "Ayşe, sekiz yıldır evimizde çalışıyorsun. Elif'in hamileliği sırasında ona yardım eden, Ali bebekken ona bakan sendin," dedi Murat, iki fincan Türk kahvesi koyarken. "Gerçeği bilmek istiyorum. Zeynep'le işler ne zamandan beri böyle?" Ayşe derin bir iç çekti. "Beyefendi, sizi rahatsız etmek istemedim. Ne kadar çok çalıştığınızı, ne kadar çok sorumluluğunuz olduğunu biliyorum." Ayşe, lütfen. Ali benim oğlum, ondan büyük bir sorumluluk olamaz. "Evliliğinizin üçüncü ayından beri," dedi Ayşe, gözlerini Murat'a dikerek. Zeynep Hanım, Ali'ye karşı sabırsız olmaya başladı. Önce küçük şeylerdi. Ne yemek istediğini seçmesine izin vermiyor, televizyon izlerse söyleniyor, dikkat çekmek için ağladığını söylüyordu. Murat'ın göğsünde bir yumru hissetti. Ve bu durum kötüleşti mi? Evet, beyefendi. Son haftalarda bir çocuğun duymaması gereken şeyler söyledi. Ali'ye onun hayatında bir ceza olduğunu, eğer bir kırık çocukla uğraşacağını bilseydi asla evlenmeyeceğini söyledi. "Tanrım," diye mırıldandı Murat, elleriyle yüzünü kapatarak. "Bunu neden daha önce söylemedin? Hep geç geliyordunuz, çok meşguldünüz ve Zeynep Hanım beni birkaç kez tehdit etti. Bir şey söylersem beni kovduracağını söyledi." Murat ofiste volta atmaya başladı. Hissettiği suçluluk dayanılmazdı. Elif'in ölümünden sonra kendini işe gömmüş, Ali'yi başkalarının bakımına bırakmıştı. Oğluna ev, yemek, eğitim, tıbbi bakım verdiğini düşünüyordu ama şimdi en önemli şeyi, sevgi ve varlığını ihmal ettiğini anlıyordu.
Ayşe, son aylarda ben evde yokken Ali'ye kim gerçekten bakıyor? Ben, beyefendi. Fizyoterapi egzersizlerinde yardım ediyorum, ona kitap okuyorum, okul hakkında konuşuyoruz. Bazen bahçede Elif Hanım'ın diktiği gülleri suluyoruz. Ali, annesinin kırmızı güllerini sulamayı çok seviyor. Murat durdu. Elif'in hamilelikte diktiği gülleri tamamen unutmuştu. Oğlunun güzel çiçekler görerek büyümesini istediğini söylemişti. Ali seninle annesinden bahsediyor mu? Her gün beyefendi. Annesinin sesini unutmaktan korkuyor. Elif Hanım'ın telefonunda eski bir doğum günü mesajı buldum. Bazen ona dinletiyorum. Murat'ın gözleri doldu. Elif'in cenazesinden beri ağlamamıştı. Ama şimdi yönetici masasının ardında hıçkırıyordu, Ayşe ise ona anne şefkatiyle bakıyordu. Murat Bey, dedi Ayşe yumuşakça, size bir şey söylemem lazım. Elif Hanım hastanede ölmeden önce benden bir şey rica etti. Ama bu hayatınızı çok değiştirebilir. Bu videoyu hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsunuz? Yorumları okuyacağım, dedi bir ses, sanki bir video içindeymiş gibi. Murat, gözyaşları yanaklarından süzülürken başını kaldırdı. Elif ne rica etti? Ayşe derin bir nefes aldı. Eğer bir gün Ali'yi gerçekten sevmeyen biriyle evlenirseniz, size Elif Hanım'ın yazdığı bir mektubu vermemi istedi. Ailenizle, geçmişinizle ilgili bazı şeyleri açıklayan bir mektup. Ne tür şeyler? Her şeyi değiştirebilecek şeyler Murat Bey. İki saat sonra Murat evdeydi. Elif'le on yıl paylaştığı ama artık girmekten kaçındığı eski yatak odasında oturuyordu. Ayşe, daha önce hiç görmediği bir ahşap kutu getirdi. Elif Hanım bunu kazadan üç gün önce verdi, dedi kutuyu yatağa koyarak. Bir gün gerekirse ne zaman kullanacağımı bileceğimi söyledi. Ali odasında uyuyordu. Ayşe ona özel bir yemek hazırlamış ve uyuyana kadar masal okumuştu. Zeynep sabah çıkmış, geç döneceğini söylemişti ki bu son zamanlarda alışkanlık olmuştu. Murat, elleri titreyerek kutuyu açtı. İçinde eski fotoğraflar, belgeler ve ortada Elif'in ince yazısıyla adının yazıldığı mühürlü bir zarf vardı. Bu mektubu okudun mu? Diye sordu Ayşe'ye. Hayır beyefendi, Elif Hanım bunun sadece size özel olduğunu söyledi. Murat zarfı dikkatle açtı. Mektup, Elif'in önemli yazışmalar için kullandığı antetli kağıda elle yazılmış üç sayfaydı. Sevgili Murat, bu mektubu okuyorsan ben artık burada değilim ve Ayşe bu mektubu sana vermenin gerekli olduğuna karar vermiş demektir. Bu, muhtemelen tekrar evlendiğin ve o kişinin bizim Ali'mizi hak ettiği sevgiyle sevmediği anlamına geliyor. Sana yakın zamanda keşfettiğim bir şeyi anlatmam lazım. Ailen hakkında her şeyi değiştirecek bir şey. Küçük kardeşin Mert'i hatırlıyor musun? Çocukken kaybolduğunu, anne babanın Anadolu'daki bir teyzeye gönderildiğini söyledikleri Mert'i. Murat okumayı bıraktı. Mert'i yirmi yıldan fazla düşünmemişti. Üç yaş küçük kardeşi Murat on altı yaşındayken bir anda hayatlarından çıkmıştı.
Anne babası, sert İstanbullu tüccarlar, Mert'in yaramaz olduğunu ve ancak katı bir teyzenin disiplin verebileceğini söylemişlerdi. Murat, Mert hiçbir teyzeye gönderilmedi. Anne baban onun öğrenme güçlüğü olduğunu fark edince utandılar ve aile işlerine zarar vereceğinden korktular. Onu Kadıköy'deki bir yetimhaneye bıraktılar. Bunu Ali'nin hamileliği öncesi genetik araştırması yaparken tesadüfen öğrendim. Bir özel dedektif tuttum, ailemizin tıbbi geçmişini araştırdım. Mert o yetimhanede on altı yıl geçirdi. on sekiz yaşında Kadıköy'deki bir ilkokulda hademe olarak işe başladı, hala orada çalışıyor. Şimdi kırk dört yaşında Murat. Sade ama onurlu bir hayat yaşıyor. Ve en önemlisi seni her gün hatırlıyor. Dedektif onunla konuştu. Mert'in elinde on beşinci doğum gününde eski evin avlusunda sarıldığınız bir fotoğraf var. Bu gerçek kalbinizi kırmış olmalı, benimkini kırdığı gibi ama Mert sizi asla suçlamadı. Olay olduğunda sizlerin de çocuk olduğunuzu, anne babanın kararında söz hakkınız olmadığını anlıyor. Lütfen sevgilim, eğer bir gün özel birini gerçekten sevmek ne demek anlayan birine ihtiyacın olursa kardeşini bul. Mert, haksızlığa uğramışların sahip olduğu bir bilgeliğe sahip ve belki de Ali'mizin ihtiyaç duyduğu şey, onu yargılamadan anlayan bir amca. Kutuda Mert'in adresini ve dedektifin bulduğu bazı fotoğrafları bulacaksın. Kadıköy Bağımsızlık Caddesi, kırk yedi numarada, sade bir evde yalnız yaşıyor. yirmi yıldan fazla süredir Mustafa Kemal İlkokulu'nda çalışıyor. Murat, senin iyi bir adam olduğunu biliyorum, sadece benim ölümümden sonra yolunu kaybettin. Ama oğlumuzun paraya ve tıbbi bakıma değil, onu bütün bir insan olarak gören gerçek sevgiye ihtiyacı var. Eğer bu mektubu okuyorsan, evlendiğin kişi bu sevgiyi vermiyor demektir. Yeniden başlamaktan korkma sevgilim. Asıl korkman gereken oğlumuzun kendini bir yük gibi hissetmesi. Mert'i bulvar, Ali'ye gerçeği anlat. Ve unutma, aile sadece aynı kanı paylaşanlar değil, aynı sevgiyi paylaşanlardır. Sonsuz sevgimle Elif. P S. Ayşe her şeyi biliyor. Araştırmada bana o yardım etti ve gerekirse Ali'yi koruyacağına söz verdi. Ona benim güvendiğim gibi güven. Murat mektubu bitirdiğinde gözyaşları görüşünü bulanıklaştırmıştı. Ayşe, yatak kenarındaki koltukta saygılı bir sessizlikle bekliyordu. "Kardeşimi tanıyor musun?" diye sordu, sesi titreyerek. "Geçen yıl tanıştım beyefendi. Elif Hanım iyi olup olmadığını kontrol etmemi istemişti. Çok iyi, nazik bir insan. Okulda temizlik yapıyor ama boş zamanlarında zorlanan çocuklara yardım ediyor. Diğer çalışanlar sabır gerektiren çocuklarla özel bir bağı olduğunu söylüyor." Murat, kutudaki fotoğraflara baktı. yirmi metrelerinde Mert, uzun ve zayıf ama gözleri daha yumuşak. otuz dakikalarında Mert, kameraya utangaçça gülümseyen.
Geçen yılki Mert, biraz kırlaşmış saçlarıyla okulun avlusunda küçük bir çocuğu kucaklarken, "Ayşe, sence Ali bir amcayla tanışmaktan mutlu olur mu?" Murat Bey, Ali hep neden daha fazla ailemiz olmadığını sorar. Arkadaşlarının amcaları, kuzenleri, dedeleri olduğunu görüp üzülüyor. Bence bu onun için dünyadaki en güzel şey olur. Murat ayağa kalktı, kararlı. O zaman yarın sabah Kadıköy'e gidiyoruz üçümüz. Ailemizi yeniden bir araya getirme vakti. Ama bilmedikleri şey, Zeynep'in birkaç dakika önce eve gelip kapının ardından tüm konuşmayı dinlediğiydi ve rahat. Hayatını kaybetmeye hiç niyeti yoktu. Cumartesi sabahı İstanbul'un Eylül sonlarında tipik serin havasıyla aydınlandı. Murat erken kalktı, uzun bir duş aldı ve aylardır hissetmediği bir olumlu endişeyle doldu. Zeynep geceyi misafir odasında geçirmiş, kimseyle konuşmamıştı. Mektubu bulduklarından beri kimseyle doğru dürüst konuşmamıştı. Murat zor bir konuşma yapmaları gerektiğini biliyordu ama önce en önemli şeyi halletmeliydi: kardeşiyle yeniden buluşmak. "Baba, heyecanlı mısın?" diye sordu Ali, Ayşe onu arabanın arka koltuğuna yerleştirirken. Çocuk gözle görülür şekilde mutluydu. Doktor ya da okul dışında eve çıkması nadirdi. "Biraz oğlum, amcan Mert'i görmeyeli çok uzun zaman oldu. Ben sadece birkaç yaş büyükken ayrıldık. Beni böyle olsam bile sever mi?" Ali bacaklarını işaret etti. Murat'ın kalbi sıkıştı. "Ali, sen olduğun gibi mükemmelsin. Eminim amcan Mert seni hak ettiğin gibi sevecek." Kadıköy'e yolculuk, cumartesi sabahı trafiğinde kırk dakika sürdü. Adrese yaklaşırken Murat'ın ağzı kurudu, elleri direksiyonda terledi. Ayşe, yan koltukta İstanbul'un geniş bulvarlarından Kadıköy'ün dar, geleneksel sokaklarına geçişi izliyordu. Bağımsızlık Caddesi sakin bir sokaktı, küçük ve bakımlı evlerle, bazılarının önünde yöresel çiçeklerle dolu bahçecikler vardı. kırk yedi numara, açık mavi boyalı, beyaz ahşap çitli, kapısı hep açık sade bir evdi. "Burası," dedi Murat, evin önüne park ederken. Açık pencereden hafif bir türkü sesi ve birinin melodiye ıslıkla eşlik ettiği duyuluyordu. Ön bahçede orta boylu bir adam sarı bir sulama kabıyla menekşeleri suluyordu. Mert'ti bu. yirmi yıldan fazla geçmiş olsa da Murat onu hemen tanıdı. Kardeşi hala aynı sakin hareketlere, basit işlerdeki aynı özenli konsantrasyona sahipti. Biraz daha dolgun, şakakları kırlaşmış ama gözleri aynı tatlı ve dikkatliydi. "Tanrım!" diye fısıldadı Murat. Mert, izlendiğini hissetmiş olmalı ki başını kaldırdı. Gözleri ön camdan Murat'ın gözleriyle buluştuğunda sulama kabı elinden kaydı.
İki kardeş birkaç saniye sanki sonsuzlukmuş gibi bakıştılar. Sonra Mert, Murat'ın çocukluktan hatırladığı o geniş, içten gülümsemeyle gülümsedi ve arabaya doğru yürümeye başladı. Murat, bacakları titreyerek arabadan indi. Mert yanına geldiğinde ikisi de ne diyeceğini bilemedi. "Merhaba abi," dedi Mert sonunda, sesi duygudan biraz boğuk. "Mert, çok üzgünüm. Bunca yıl için özür dilerim." "Biliyorum Murat, hep bildim. Biz de çocuktuk." İki kardeş kaldırımda sarıldılar. Ayşe ise Ali'yi arabadan indirmek için yardım etti. Mert, tekerlekli sandalyedeki çocuğu görünce gözleri doldu. "Bu oğlum, Ali," dedi Murat, sesi hala titrek. Mert, Ali'nin göz hizasına inmek için eğildi. "Merhaba Ali, ben amcan Mert. Seni tanımak için çok bekledim." "Merhaba amca. Babam senin çok iyi biri olduğunu söyledi. Çiçekleri sever misin? Bahçen çok güzel." "Çiçekleri çok severim. Annen Elif'in çok sevdiği çiçeklerden birkaç tane var. Göstermek ister misin?" Ali, babasına şaşkınlıkla baktı. "Ne mektubu?" Murat, açıklayacak çok şeyi olduğunu fark etti. "Uzun bir hikaye oğlum. Amcan Mert bize bahçeyi anlatırken konuşalım mı?" Sonraki iki saat, üç adam ve aileden biri gibi karşılanan Ayşe, yıllardır geçirdikleri en güzel zamanı geçirdi. Mert küçük bahçesini gösterdi, çalıştığı okulun hikayelerini anlattı. Ali ise amcasının öğretmenleri taklit etmesiyle haftalar sonra ilk kez güldü. "Amca Mert, arada bize gelir misin?" diye sordu bet silerken, Ali sandviç yerken. "Baban izin verirse çok isterim." "Tabii ki," dedi Murat hemen. "Aslında Mert, bizimle yaşamak istemez misin? Ev büyük, harika bir misafir odası var, ailemizi yeniden bir araya getirmek isterim." Mert tereddüt etti. "Murat, teklifin için çok teşekkür ederim ama burada basit bir hayatım var. Büyük bir evde yaşamayı bilemem." "Kendini değiştirmen gerekmez," dedi Ali aniden. "Babamın büyük bir evi var ama bazen mutsuz. Sen orada olsan daha neşeli olur." Mert gülümsedi ve Murat'a baktı. "Birkaç gün düşünmeme izin ver, tamam mı?" "Tabii, baskı yok ama şunu bil, evimiz sana her zaman açık." Ayrılmadan önce Mert, Murat'ın elini tuttu. "Abi, bir tavsiye vereyim. Bu küçük her gün sevildiğini hissetmeli. Benim gibi çocuklar sahte sevgiyi hemen anlar. Ona iyi bak ve yardıma ihtiyacın olursa buradayım." Dönüş yolunda Ali arka koltukta gülümseyerek uyuyakaldı. Ayşe alçak sesle, "Elif Hanım bugün çok mutlu olurdu," dedi. Murat başını salladı ama en zor kısmın hala önünde olduğunu biliyordu. Eve vardıklarında Zeynep'le yüzleşmesi gerekecekti. Hayatlarını tamamen değiştirecek bir karar. Eve vardıklarında tüm ışıklar yanıyordu ve girişte iki bavul duruyordu. Zeynep, sanki bir partiye gidiyormuş gibi giyinmiş, öfkeli ama kontrollü bir ifadeyle salonda bekliyordu.
"Aile buluşmanız bitti mi?" dedi iğneleyici bir şekilde. "Umarım keyif almışsınızdır, çünkü bu son olacak." Ardından gelen yüzleşme kaçınılmazdı ama Murat hiç olmadığı kadar hazırdı. Ayşe'den Ali'yi odasına götürmesini istedi. Çocuğun bu konuşmaya şahit olmasına gerek yoktu. "Otur Zeynep, konuşmamız lazım," dedi sakin bir şekilde. Bu Zeynep'i şaşırttı. "Hayır, önce ben konuşacağım," dedi Zeynep kollarını kavuşturarak. "Dün her şeyi duydum, ölen karının mektubunu, kayıp kardeşini, aileyi birleştirme planlarını. Kalsın, sen bu işlevsiz ailenle kal. Ömrümün sonuna kadar engelli bir çocuğa bakıp fakir bir akrabayı çekemem." Murat ona bakarken derin bir hüzün hissetti ama bu Zeynep'in gidişine değil, onun gerçek yüzünü bu kadar yanlış anlamış olmasına duyduğu hüzündü. "Haklısın, gitmen iyi olacak Zeynep ama şunu bil, seni Ali'yi sevmediğin için suçlamıyorum. Sevgi zorlanmaz. Seni, oğluma kendini bir yük gibi hissettirdiğin için suçluyorum. Lütfen, o çocuk fazla şımartılmış, dünyanın ona acımayacağını öğrenmesi lazım." Zeynep, Ali on iki yaşında ve bir kazada annesini kaybetti, bacakları felç oldu. Güçlü olmayı öğrenmesine gerek yok, o zaten hepimizden güçlü. Onun sevgiye ve desteğe ihtiyacı var. Sen bir hayal dünyasında yaşıyorsun Murat. Paranın her şeyi çözeceğini sanıyorsun. O kırık çocuğa mükemmel bir hayat verebileceğini. Ama gerçek şu, o çocuk ömür boyu bir yük olacak. Bunu fark etmezsen mutlu olma şansını kaybedersin. O an Murat, Elif ile Zeynep arasındaki farkı tamamen anladı. Elif, Ali'yi özel bir çocuk, bir lütuf olarak görüyordu. Zeynep ise sadece kısıtlamalar ve zahmet görüyordu. "Haklısın," dedi ayağa kalkarak. "Tekrar mutlu olacağım ama senin sandığın gibi değil. Oğluma gerçekten var olan bir baba, olmalıydım olduğum bir abi olacağım ve onu gerçekten seven insanlarla çevireceğim." Kim bu insanlar? Hizmetçi ve başarısız kardeşin mi? Ayşe senin asla olamayacağın kadar Ali'ye anne oldu. Mert ise basitliğiyle tanıdığım çoğu önemli insandan daha büyük bir adam. Ama en önemlisi birini sevmek demek, onu tamamen kabul etmek demek. Zeynep küçümseyerek güldü. Mükemmel ailenle bol şans Murat. Gerçekler yüzüne vurduğunda beni hatırlayacaksın. Belki, dedi Murat. Ama seni gerçekten önemli olanı öğreten bir hata olarak hatırlayacağım. İki saat sonra Zeynep gitmişti. Murat, arka terasta Ali ile Ayşe'nin Elif'in güllerine bakmasını izliyordu. Ali, çiçeklere amcası Mert'ten bahsediyordu, sanki dinliyorlarmış gibi. Murat Bey, dedi Ayşe yaklaşarak, iyi misiniz?
Evet Ayşe, uzun zamandır ilk kez gerçekten iyiyim ama sana bir teklifim var. Nedir beyefendi? Ali'nin resmi vasisi olmanı istiyorum. Yasal haklarla, belgelerle. Sen onu dünyadaki herkesten çok seviyorsun. Bunun resmiyet kazanmasını istiyorum. Ayşe'nin gözleri doldu. Bu benim için en büyük onur olur. Ve dahası var. Maaşını artırıyorum ve bahçede sana bir ev yaptırıyorum. Sadece sana ait ama bize yakın bir ev. Ne dersin? Bence Elif Hanım yukarıdan gülümsüyordur, dedi Ayşe gözlerini silerek. O gece Murat başka bir önemli karar aldı. Mert'i aradı. Kardeşim, bizimle yaşaman konusunda fikrimi değiştirdim. Tamam, anladım. Hayır, yanlış anladın. Sadece bizimle yaşamanı değil, ortağım olmanı istiyorum. Sen yirmi yıldır özel çocuklarla çalışıyorsun. Benim param ve kaynaklarım var. Özel bir okul açsak nasıl olur? Ali gibi çocukların sevgi ve saygıyla öğrenebileceği bir yer. Telefondaki sessizlik birkaç saniye sürdü. Murat, ciddi misin? Hiç olmadığım kadar ciddiyim. Küçük başlayabiliriz birkaç öğrenciyle, sonra büyürüz. Sen pedagojik direktör olursun, ben idari kısmı hallederim. Ve en güzeli Ali'nin kendisi için yapılmış bir okulu olur. Tanrım, evet kabul ediyorum. Bu hep hayalini kurduğum şey. Üç ay sonra Aralık başında aile tamamen yeniden şekillenmişti. Mert misafir odasında yaşıyordu ve her gün Ali'ye egzersizlerinde ve ödevlerinde yardım ediyordu. Ayşe resmi vasi olmuştu ve bahçedeki yeni evinde yaşıyordu. Okul projesi hızla ilerliyordu. Yakınlarda bir arsa almışlardı ve inşaat başlamıştı. Mert, akşamları modern pedagoji yöntemleri çalışırken Murat izinler ve işe alımlarla uğraşıyordu. Ama en önemlisi Ali'ydi. Çocuk inanılmaz bir şekilde açılmıştı. Her gün gülüyor, her şey hakkında sorular soruyordu. Kazadan beri ilk kez geleceğe umutla bakıyordu. Baba, okulumuz açıldığında benim gibi tekerlekli sandalye kullanan çocuklara yardım edebilir miyim? Diye sordu bir Aralık akşamı üçü yılbaşı ağacını süslerken. Tabii ki oğlum, sen bizim özel danışmanımız olacaksın, dedi Murat, ağacın tepesine altın bir yıldız koyarken. Özel danışman, diye tekrarladı Ali, kelimeyi tadarak. Amca Mert, özel danışman ne yapar? Deneyimlerini paylaşarak başkalarına yardım eder, dedi Mert. Sen tekerlekli sandalye kullansan bile mutlu ve güçlü olunabileceğini diğer çocuklara öğretebilirsin. Ayşe, ablanın bana öğrettiği gibi mi? Aynen öyle. O gece Ali uyuduktan sonra üç yetişkin salonda gelecek yılın planlarını konuşuyordu. Okul Mart'ta açılacaktı, on beş öğrenciyle başlayacaklardı ve otuz kişilik bir bekleme listeleri vardı. Biliyor musunuz, bu işin en çok neyine seviniyorum, dedi Murat, ışıklı ağaca bakarak. Bir şey inşa ediyoruz, kalıcı olacak, birçok aileye yardım edecek bir şey. Elif Hanım gurur duyardı, dedi Ayşe. Bunu biliyordu, dedi Mert. Bir şekilde bunu olacağını biliyordu. O yüzden o mektubu yazdı, bir tohum ekti.
Noel günü eve beklenmedik bir ziyaretçi geldi. Zeynep kapıda belirdi, şık giyinmiş ama daha az kibirli, daha çekingen bir ifadeyle. "Merhaba Murat, birkaç dakika konuşabilir miyiz?" Murat onu içeri davet etti ama aile toplantılarının olduğu samimi salona değil, misafir salonuna geçtiler. "Bunu geri getirdim," dedi Zeynep evlilik yüzüğünü uzatarak ve özür dilemeye geldim. "Özür mü?" Son aylarda söylediklerini çok düşündüm, birini tamamen kabul ederek sevmek hakkında. Haklıydın Murat, Ali'yi kabul edemedim ve bu onun hakkında değil, benim hakkımdaki gerçeği söylüyor. Murat bu samimiyete şaşırdı. Zeynep, buraya geldiğin için teşekkür ederim. İnsanın hatalarını fark etmesi zaman alır. Geri dönmek için gelmedim. Bunun hiçbirimiz için iyi olmayacağını biliyorum. Sadece hepinizin çok mutlu olmasını istediğimi söylemeye geldim. Teşekkürler, bu çok şey ifade ediyor. Zeynep giderken Ali salonda belirdi, sandalyesini iterek. Merhaba Zeynep teyze, Noel için mi geldin? Hayır, Aliciğim. Babanla konuşmaya geldim ama mutlu Noeller. Sana da mutlu Noeller. İstersen okul açıldığında gelip görebilirsin. Benim gibi özel çocuklara öğreteceğiz. Zeynep, Murat'ın onda ilk kez gördüğü içten bir gülümsemeyle gülümsedi. Belki gelirim Ali, belki gelirim. Zeynep gittikten sonra aile Noel yemeği için bir araya geldi. Murat, yıllardır ilk kez masada kendini tam hissetti. Daha fazla insan olduğu için değil, doğru insanlar olduğu için. Bir kadeh kaldırabilir miyim? Dedi Ali, elinde naber dolu bir bardakla. Tabii ki oğlum. Ailemize kadeh kaldırmak istiyorum. Bana hep bakan Ayşe ablama, her gün bana yeni şeyler öğreten Mert amcama, yeniden gerçekten gülümseyen babama ve burada olmasa bile bizi hala koruyan annem Elif'e ve okulumuzda okuyacak tüm çocuklara, çünkü artık onların da kendilerini anlayan bir aileleri olacak. Üç yetişkin duygulanmış bir şekilde bakıştılar. Kadehlerini kaldırdıklarında Murat, Elif'in ona öğretmeye çalıştığı en önemli dersi sonunda öğrendiğini hissetti. Aile sadece kan bağı olanlar değil, seninle olmayı seçenlerdir. Ve gerçek sevgi mükemmeliyet arayan değil, kusurlarda güzellik bulan sevgidir. Altı ay sonra Elif Yılmaz Özel Okulu büyük bir şenlikle kapılarını açtı. Artık on üç yaşında olan Ali, babası, amcası ve vasisiyle birlikte açılış kurdelesini kesti. Okulun bahçesine Elif'in yıllar önce diktiği kırmızı güller ekildi. O akşam engelli çocuklar için özel tasarlanmış avluda oynayan çocukları izlerken Murat hayatın en büyük nimetlerinin bazen zorluk kılığında geldiğini anladı. Özel oğlu ona koşulsuz sevgiyi öğretmişti. Elif'in kaybı doğru insanların değerini göstermişti. Mert'le yeniden bir araya gelmek, geçmişin hatalarını düzeltmenin asla geç olmadığını kanıtlamıştı.
Bazen yeniden başlamak, sıfırdan başlamak değil, sadece yanınızda gerçekten önemli olan insanlarla yeni bir yol seçmektir. Bu hikayeyi beğendiyseniz aşağıya yorum yapın, arkadaşlarınızla paylaşın ve yenilerini dinlemek için abone olun.